İstanbul Kağıthane'de genç bir kadın iddiaya göre alt katında oturan halasının evini soydu. Hem de bunu çilingir çağırıp kapısını açtırarak yaptı. 20 bin lira çalmakla suçlanan genç kadın seslere çıkan komşularına da içeride cep telefonumu unuttum yanıtını verdi. Halasının şikayeti üzerine gözaltına alındı. Çilingire kapıyı açtırdığı anlarda dava dosyasına delil olarak yansıdı.
Çilingire kapıyı açtırıp evi soydu. Orası halasının eviydi. Hayırsız yeğenin eve girdiği o anları güvenlik kameraları kaydetti. İlginç hırsızlık İstanbul Kağıthane'de yaşandı. 20 yaşındaki genç kadın halasının alt katında oturuyordu. Halası akşam evden çıkınca üst kata çilingir çağırdı.
Evi soyuyorlar o şekilde. Komşuları buna şahit oluyorlar ama sordukları zaman da halamın evi, bir problem yok, kapıyı açamadım. O yüzden çilingiri çağırdım diyor.
Çilingire halasının evinde telefonunu unuttuğunu söyleyen genç kız kapıyı açtırıp eve girdi. Şüpheli yeğen iddiaya göre evden 20 bin lira çalarak kayıplara karıştı. Eve gelen hala kapısını açık bir halde buldu. Parasının da yerinde olmadığını görünce polisi aradı. Kamera görüntülerini inceleyen polis hırsızlık şüphelisi yeğeni yakaladı. Kasten yaralama suçundan emniyette kaydı bulunan şüpheli savcılık talimatıyla serbest bırakıldı.